İzleyen tüm vatandaşlarımıza bir tanesini sizinle ve aziz milletimle paylaşmak istiyorum. Yüzbaşı Halil Özdemir 27 Mart'ta Nusaybin'de şehit olmadan birkaç gün önce teröristlerle çıkan çatışmada ayağından yaralanır. Tedavisinin ardından doktor kendisine istirahat raporu verir. Yüzbaşı Özdemir raporu kabul etmeyerek doktora biraz evvel kardeşlerimi şehit verdim. İstirahat bana haramdır. Lütfen raporumu iptal edin diye rica eder. Doktorun bu halde sizi raporsuz gönderemem sözü üzerine hastaneden ayrılan yüzbaşımız durumunu soran komutanlarına çok iyiyim. Küçük bir demir parçasıydı. Hemen çıkardılar. Pansuman yaptılar diyerek cevap verir. Ertesi sabahta pansumanlı ayağına bir numara büyük bot giyip erkenden bölüğünün başına geçer. 3 gün boyunca ayağının acısından gözleri yaşararak mücadele eder. Ve sonunda şehadet şerbetini içer. Anadolu'yu bize vatan kılan ruh işte budur. 2 gün önce Genelkurmay Başkanımla bir aradaydık. Gazetelerde bir resim çıkmıştı. Binbaşı Necmettin. Ve Binbaşı Necmettin üşüyen yavruyu kendi avuçlarından, o ruhundan gelen sıcak buharla onu ısıtmaya çalışıyordu. Ve ondan bir müddet sonra gözlerinden yaralandı. Gata'ya getirdiler. Ve GATA'da kendisiyle komutanımız bir görüşme yaptı. Ve kendisine hadi kırsala deyince de emriniz olur komutanım dedi. Bana bunu anlatınca telefon var mı komutanım dedim. Hemen bağlayalım dedi. Ve ben de telefonla kendisini aradım. Yarın da inşallah ziyaretine gideceğim. Ve muhabbetimizi yaptık. Bak dedim, şu anda komutanım yanımda, seni kırsalda bekliyor dedim. Emri olur dedi. İşte şehadete iman, şehadete koşmak budur. Çanakkale'de 7 düvele karşı koyan inanç işte budur. Tüm yokluğa, sıkıntılara rağmen Kurtuluş Savaşımızı zaferle taçlandıran sarsılmaz irade işte budur. 20 Temmuz'dan bu yana verdiğimiz şehidimizin her birinin hayatı bunun gibi onlarca kahramanlık örnekleriyle dolu. Her zaman ifade ettiğim gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.